Bak, beni gereksiz ve yıpratıcı bir stres ortamına sokma Gülendam. Neyse vereceğin haber çabuk söyle, bir sürü işim gücüm var. Ne? Mükreminle mi ilgili? İyi, o zaman daha da çabuk söyle. Kimi? Vesile teyzenin yeğenini mi? Ha, hani şu sık sık hamama giden kız mı? Devamlı beğenmeye geliyorlar diye hamamdan çıkmayan hamam böceği. Anladım. Ama tamam Gülendam, hadi kapatıyorum, asaplarım bozuldu, tamam. Hadi hadi hadi. Allah'ım. İşte yine feriştah diri vücudunun içerisine hapsolmuş müebbet bir mahkum gibi acıların ortasına yuvarlandı. Mükremini veriyorlar ellere ama bana bir kurşun bile çok görülüyor. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?
Maydanoz var mı?
Bak şimdi. Sanki benim psikolojime bir şey olmamış gibi gelmiş direkt maydanoz soruyor.
Efendim?
Sen benim şu anda neler çektiğimi biliyor musun yabancı? Şunu unutma ki hayatta maydanozdan daha önemli şeyler de vardır.
Biliyorum ama bizde dereotu var.
Peki ya aşk?
O da var.
Bir maydanozunuz eksik öyle mi? Git onu da başka yerden al hadi.
Niye başka yerden alıyorum canım? Sizde var ya, verin işte.
Nedenmiş? Aşkının dereotunu bizden mi aldın? Git buradan yedi yabancı. Şu gördüğün çok güzel vücudun içerisinde taze bir acı gizli. Şu anda hiç kimseye maydanoz verecek durumda değilim. Hadi çık git beni yalnız bırak. Hadi bak sana rica ediyorum ve lütfen diyorum, lütfen.
O zaman taze soğanı hiç vermezsin.
Git buradan diyorum lan.
Tamam bağırma, gidiyoruz.
Taze soğanmış.
Ne oldu kınalı kuzum, adam bir şey mi dedi?
Maydanoz dedi Numan.
Hı?
Numan şu anda görmek istediğim en son kişi sensin. Derhal o vücudunu gözümün önünden kaldır hadi.
Neyi kaldırayım?
Defol Numan. Bunca yıllık hayatında hiçbir şey olamadın, bari defol.
Ne oldu kınalı kuzum? Niye bu kadar sinirlisin? Bir şey mi oldu?
Mükremini evlendiriyorlar. Hem de bir hamam böceğinden.
Kimle?
Vesile teyzenin yeğeniyle.
İyi yapıyorlar. Vakti gelmişti zaten. Hem evlenirse uslanır. Hem sen niye kızıyorsun ki bu işe?
Şeyden canım, o kız Mükrem'le layık değil ki. Yakacaklar çocuğu, yakacaklar çoğumuzu.
Kınalı kuzum, ben sana şimdi bir kahve yapayım, iyi gelir.
İstemez. Sen git bana bir sakinleştirici hap al. Asobiyotik. Yalnız fabrikasından alman gerekecek. Yeri çok basit canım, Çanakkale'nin hemen girişinde.
Baş üstüne kınalı kuzum. Çanakkale mi?
Git bir yerden al işte ulan. Kendine de bir Z vitamini al. Bak dikkat et, Z vitamini diyorum çünkü bu senin son şansın.
Olur şekerim, olur.
Cezanı versin. Allah. Allah'ım ben şimdi ne yapacağım? Bana biri bir yol göstersin. Kendimi öldürüp intihar süsümü vereyim, ne yapayım?
Hürmetler.
Hürmetler diyoruz. Feriştah yenge, içinden konuşuyorsun, dışarıya karşı ayıp oluyor. Ne oluyor?
Hoş geldiniz Mükremin Bey.
Ben istifa etmiştim ya. Fakat biz tavukçuluk işinde tutunamayınca sizin baltaya tutunmamız şeklinde pederden baskı gördük. Eğer izin verirseniz ben tekrar işime dönüp kaldığım yerden kendime eziyet etmeye devam edeceğim.
İyi. İşte buyurun. Odun buradaysa balta da şurada. Kırınız ve gidiniz.
Ne o? Aramıza protokol koyuyorsun. Hoş biz nicedir belli bir mesafeyi istiyoruz ama bu biraz fazla oluyor. Ne oluyor?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin Mükremin. Kakalaklarla düşüp kalkan sensin.
Kakalak mı? O nedir öyle?
Hamam böceği. Daha ziyade rutubetli ortamlarda yaşayan kara böceğin tekidir.
Feriştah yenge, bileydik yanımızda dekoderimizi getirirdik. Türkçe konuş da anlayalım. Ne diyorsun?
Mükremin, sana Vesile teyzenin yeğenini istiyorlarmış. Aslı var mı? Yoksa bu suret Aslı'nın aynısı mı?
Ha, şu mesele. Sen nereden duydun?
Telefondan duydum. Doğru mu bu Mükremin? Aşkımızı bir hamamın göbek taşında eriteceğin doğru mu?
Ya ne aşkı be, ne aşkı? Sen yine kafayı yedin Feriştah yenge. Bak sana son kez söylüyorum. İkimiz senle iki komşu ülkeyiz. Başka da bir numara yok. Hatta aramızda çok ciddi sınır itilafları var. Ama sen devamlı benim kıta sahanlığıma giriyorsun.
Aman iyi tamam yeter. Kiminle istersen onunla evlenirsin, ben alakadar etmez. Yalnız Mükremin, senden son bir ricam var. Herhalde bunu zavallı Feriştah'a çok görmezsin.
Böyle acıklı besteler yapma Feriştah yenge. Ne istiyorsun söyle. Hay hay hadi.
Al şu baltayı Mükremin ve benim dertli başımı diri vücudumdan ayır hadi.
Gidişine be, manyak mısın sen? Bırak şu baltayı.
Hayır, asıl sen o hamam böceğini bırak.
Ver diyorum sana.
Vermeyeceğim Mükremin.
Ver diyorum.
Vermeyeceğim Mükremin. Vermeyeceğim.
Affedersiniz ama yakınlarda başka yerde maydanoz yok. Bir demet bari.
Ben şimdi sana maydanozu vereceğim, göreceğim Allah'ın cezası.
Dur Feriştah yenge, ne yapıyorsun dur.
Bir şey ister misin Mükremin? Bir kahve yapayım.
İstemez.
Nescafe?
Asım abi sen bana büyük bardakta suskunluk getir. Bir bardakta sen iç, ben ısmarlıyorum.
Suskunluk mu?
Yani söz gümüştür, sen paranı altına yatır diyorum Asım abi. Görüyorsun işimiz var.
Ne işiymiş öyle o? 2 saattir bir fotoğrafa bakıyorsun.
Bu da bir şey değil. Belki de bir ömür boyu bakacağız bu fotoğrafa.
Nasıl yani? Şş, bana bak. Kimin fotoğrafı o be?
Şş, yalnız dillendirmek yok, tamam mı? Daha ortada fol yokken mahalleye karşı rafadan olmayalım.
Tamam abiciğim sen söylesene bakayım.
Annem bana bu kızı beğenmiş. Şu parmağın arkasındakini.
Aa, bu kız sana yaramaz abi.
Niye?
Baksana erotik pozlar veriyor be.
Yok be abiciğim, bizim kızın erotikliği tamamen hijyen hudutları içerisinde. Kese, topuk taşı, şu bu. Hamam atmosferi içerisinde yani.
Görüştünüz mü peki?
Yok, daha randevu alınacak.
Adı ne bunun?
Hakikaten lan bunun adı ne? İşe bak be, daha kızın adı nedir, nerelerde kullanılıyor onu bile bilmiyoruz. Ama normaldir abicim, bizimki görücü usulü bile değil, duyucu usulü.
Vay Kudret.
Merhaba abicim, merhaba, merhaba.
Hoş geldin, geç.
Ne haber lan Kudret? Şş, Asım abi. Bizim Kudret okulda dereceye girdi biliyor musun?
Nasıl bir derece?
Okula hiç gitmeyenler arasında okulda en çok tanıdığı olan insan seçildi. Kantinciyi bir bakışta tanıyınca direkt madalya verdiler arkadaşa. <laughs>
Mükremin abi kusura bakma ama bir öğrenci başarısız olduysa bu durumdan velisi de sorumludur.
Haklısın Kudret. Tamam, ben de çok ihmal ettim senin okulunu. Mesela en azından matematik derslerine benim girmem lazımdı. Bayağı kesir seni.
Tamam abicim tamam, zaten kafam bozuk.
Çay ister misin Kudret?
İstemez abicim, alkol alacağım ben.
Ne?
Mükremin abi kafam çok bozuk. Gurbet anneyle kavga ettim, o da beni evden kovdu normal olarak.
Niye kavga ettiniz yine?
Odama bir girdim abicim. Benim odanın duvarında harita var, harita, Almanya haritası. Tamam mı? Onu yırtmış atmış. Haritanın köşesinde de böyle Frankfurt'un şeyi planı vardı. Paramparça etmiş abicim.
Niye yırtıyor? Gurbet annenin dış işleriyle alakalı problemleri mi var? Yani viziye mi bozuluyor nedir?
Yok abicim, öyle babama kızıyor, böyle şeyler yapıyor. Babam bana gocuk gönderecek ya. Dedi ki gocuk gelsin onu da parçalayacağım dedi.
Ne gocuğu be oğlum? Yaz geldi lan.
Olsun abicim, seneye giyeriz.
Netice sen de aldın çantayı çıktın he?
Normal olarak. Tirbişan abiye gittim, bana kapıyı açmadı.
Nasıl açmadın?
Yengem burada Kudret, çabuk kaybol. Şşş dedi.
Yok ya.
Ya.
Ulan bu tirbüşona delikanlı liginden süresiz hak mahrumiyeti vermenin zamanı geldi.
Abicim bu çanta burada kalsın, ben şuradan bir vodka alıp geleceğim.
Otur oturduğun yere çivilemeyeyim seni oraya. Vodka alacakmış.
Abicim siz sinirlendiğiniz zaman içiyorsunuz ya.
Kudret bırak alkolü, alkol kelimesini ağzına alıp cümle içinde kullandığını duyarsam dişlerinden tesbih yaparım senin.
Merhabayın. Selam Kentucky. Asım abi bir çay.
Oo, kafamız bozuk ha? Ne oldu Berkant? Bu sefer averajı düzeltemedik galiba.
Ne avarajı Mükremin? Ayrıca benim özel hayatım kimseyi alakadar etmez.
Yok ya. Niye açmadın lan kapıyı çocuğa?
Misafirim vardı. Ya Mükremin üstüme gelme. Zaten Füreyya ile kavga ettik.
Oo, bugün de herkes kavga kıyamet.
Elini tutuyoruz olmaz. Saçını okşuyoruz yapma.
Beter ol, beter. Cici kızlar seni. <laughs>
Mükremin abi.
Ne var?
Sana randevu aldım.
Nereden?
Migros'tan.
Ne?
Ya kızdan randevu aldım nereden diye soruyorsun. Kızla konuştum. Yalnız bir problem var.
Nedir?
Kızın ismi Fahri Gül'müş.
Yapma ya.
Maalesef.
Ne yapacağız?
Vallahi bence ameliyat şart. Dedesinin ismi Fahri'ymiş ondan galiba.
Yine aynı dert. Ya bu dedelere isim koyarken biraz da torunları düşünmek lazım be kardeşim.
E ne yani adamın ismi Ayşegül mü olacaktı?
Neyse canım abartmayalım. Biz gül deriz kendisine. Saat kaçta nerede?
Hamamın üstü kafeymiş saat 4'te.
İyi tamam. Yalnız bir sorun daha var.
Neymiş?
Şu sakız derhal çıkar onu.
İyi.
<laughs> Fahri Gül ha?
Hamamın üstü ha?
Hadi bakalım Mükremin abi.
Ne gülüyorsunuz lan? Değil mi? Tiplere bak. Charlie'nin böcükleri.
Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun ki?
Güzel kokasın diye Mükremin abi.
Ben güzel kokmuyor muyum yani?
Niye canım? Gerçi bazı futbolcuların devre arasındaki kokularını güzel bulanlar da vardır ama bu kız onlardan değilse diye.
Ha, yani sen normalde ter kokuyorsun diyorsun bana. Onu diyorsun yani.
Niye canım? Belki yedek futbolculardan bahsediyorum.
Ya Lütfiye, ben burada heyecan titreşimler arasında kendime göre bir karar sesi arıyorum. Sen bana devamlı laf sokuyorsun.
Hadi Mükremin abi, bak heyecanlanma. Çok yakışıklı oldun. Bence sen de o kızı beğeneceksin, kız da seni. Öyle hissediyorum ben.
Peki saçım böyle şey olmadı değil mi? He? Yani ineğin biri kafamı dondurma zannetmiş gibi.
Yok canım, ne alakası var? Ayrıca inekler dondurma yemez. Kıza çiçek almayı unutma hadi.
Tamam alacağım, tamam.
Başarılar Mükremin abi. Aa, saçına ne oldu senin? İneğin biri kafanı dondurma mı zannetti? <laughs>
Kızıllıoğulları! Bana en son böyle espri yapan adamı boktan bir eğlence programının arasına gömdüm biliyor musun? Skeç mahiyetinde.
Hadi Mükremin abi, kızı bekletme hadi.
Tamam. Hadi eyvallah.
Hadi.
Merhaba.
Eyvallah Asuman.
Ah.
Nereye gidiyor bu?
Hiç.
Benden saklama Lütfiye. Mükremin saçına jöle sürdüğüne göre mutlaka bir kız olayı vardır.
Asuman, aslında var.
Kimmiş bu?
Vallahi annem beğenmiş, o da bakmaya gidiyor. İsmi Fahri Gül.
Ya. Neyse canım, bana ne? İnşallah beğenir de mutlu olurlar. Bizim olayımız çoktan bitti nasıl olsa. Ben artık kaçayım.
Aman Asuman, daha henüz gelmiş bile değilsin, ne kaçması?
Yok yok, gideyim ben. Demek Fahrigül ha? Nedense içimden kusmak geldi. Allah'a ısmarladık.
Ay, güle güle Asuman, güle güle. Ay, bu kız da aşkını kalbine gömdü güya. Ama çıkartıp çıkartıp otopsi yapıyor. Şimdi sabaha kadar ağlar bu.
Lütfiye, Berk'in altı değişecek.
Sen niye değiştirmiyorsun altını?
Benim yaşım geçti.
Anlamazdan gelme Fadıl, sen değiştirecektin.
Yaptırmıyor bana hayatım. Anne anne deyip duruyor.
Ay beceriksiz, 50.000 defa gösterdim ya sana. Gel buraya, son defa gösteriyorum, kalk.
Boş ver Lütfiye, yapamıyorum işte. Bazı şeyleri beceremiyorum demek ki. Zaten benim idealim de özel çiller olmak değil, Tansu Çiller olmak var.
Fadıl derhal odamıza doğru yönlen. Yoksa politikada Burhan Çaçan'dan ileri gidemeyeceksin. Biliyorsun kendisine aday bile yapmadılar. Yürü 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 yürü. Çabuk.
Aman be, of.
Konuşana kadar yaparsın şimdi.
Yani Burhan Bey ne var söylesen?
Neyi?
Şerefli Koçhisar'ın kodunu.
Yahu deftere bakalım, ne bileyim ben.
Bizim Şeref'e haber vereyim de sevinsin. Şu Mükremin'in mürüvvetini göremeden gideceğiz deyip duruyordu.
Ona da ne oluyorsa.
Aa, dayısı değil mi canım?
Aman sevsinler öyle dayıyı.
Sen bizim Şeref'i oldum olası sevmedin zaten. Yani senin kadar kinci adam görmedim Burhan Bey. İyi ki bir düğünümüze dövdü seni. O gün bugündür taktın kardeşime.
Kim diyor dövdü diye?
Dövdü dövdü, ben gördüm.
Hanım bak benim sinirimi bozma.
Doğru, sinirin bozulunca dayak yiyorsun sen. Hatta Şeref senin yüzüne kına bile sürmüştü. 2 ay öyle yüzün kınalı dolaşmadın mı? Soran olunca da bizde adettir deyip kandırıyordu.
Senin kardeşin olacak o zibidi kına gecesinden kına saklamış. Kargaşa da yüzüme sürdü adi herif.
Bazılarına da kızamık oldum diyordun. Yok zamanında aşı olmamışmış da, yok bilmem ne de.
Bak hanım kapat bu mevzuyu, sonu fena olacak ha.
Alo buyurun. Ben annesiyim. Sen kimsin kızım? Randevunuz mu vardı? Bana bak kızım. Benim oğlumun peşini bırakın. O artık evlenecek, tamam mı? Defol terbiyesiz.
Hanım kimdi o?
Fahri Gül diye bir kız. Nasıl ağzının payını verdim ama.
Ay, bu çilekleri plastikten mi yapmışlar? Tat yok, tuz yok. Çilek değil, çilek ben.
Beğenmiyorsan git kendin yap. Ne getirsen beğenmiyor.
Anne bu çilekleri sen mi yaptın?
Tövbe estağfurullah. Ben nasıl çilek yapayım kızım?
Niye üstüne alıyorsun o zaman? Sen mi koydun hormonları bunun içine?
Annem sinirli, üstüne gitme Lütfiye.
Sakin ol hanım, ne oluyor?
Bu kadar saat oldu. Nerede bu çocuk?
Merak etme anne. O şimdi Fahri Gül'le gününü gün ediyordur. Ya da nüfus müdürlüğünde işi uzadı.
Nüfus müdürlüğünde ne işi var kızım?
Belki kızın ismini değiştirmeye gitmiştir diye.
<laughs> O ismi değiştirmezler ki vallahi. Bize ne kardeşim, almasaydınız derler. <laughs>
Bunların bu gülmesi yok mu? Beni deli ediyor.
Çocuklar kesin gülmeyi.
Tamam baba. Yalnız anne.
Ne var?
Malta eriği ile ilgili beğenmediğim bir iki nokta var. Söyleyebilir miyim?
Lütfiye sopa yiyeceksin benden.
<laughs> Bak şimdi de tehditlere başladı. Ayol oğlu kız beğenmeye gitti diye biz niye fırça yiyoruz?
Hoş geldin oğlum.
Aa, ne oluyor buna?
Mükremin de ne oluyor çocuğum?
Bir şey yok baba, sakın beni durdurmaya kalkmayın.
Ne oldu Mükremin abi? Birisi sana bir şey mi yaptı?
Biri değil Lütfiye, 11 kişiydiler. Hamamcı Salih'in adamları. Meğer adamın kızda gözü varmış. Bir anda saldırdılar.
Elindekiler ne?
Bana saldıran lavuklardan ikisinin peştemalleri. Peştemalleri çıkardım, gerisini elle yapamadım, o yüzden bıçağı almaya geldim. Öldünüz ulan! Hepiniz organ bağışı yapacaksınız!
Mükremin abi dur! Mükremin abi!